Amerika'da şirket açmak istiyorum. Ancak ne ödüğü belirsiz danışmanlık şirketlerine bir ton para da vermek istemiyorum sonucunu bilmeden diyerek bu videoya muhtemelen denk gelmiş olabilirsiniz. Çünkü tam olarak ben de sizin gibi Amerika'da nasıl şirket kurabilirim diye bakarken ilk zamanlarda binlerce dolarımı tam olarak hiç ettim bir danışmanlık şirketiyle çalışarak ve siz de aynı tecrübeyi yaşamayın diye çok daha uygun maliyetlerle kendiniz nasıl Amerika'da şirket kurabilirsiniz ve Amerika'da nasıl sanal ofis adresinizi yine alabilirsiniz tamamıyla gösteriyor olacağım. Arkadaşlar, özellikle e-ticaret ile ilgilenen satıcılar için Amerika'daki şirket olmazsa olmazlardan bir tanesi. Neden? Amazon olsun, eBay olsun, Walmart olsun bu tarz platformlarda daha uzun süreli, sürdürülebilir ve pazar yerlerinin politikaları gereği bir vergi ve muhasebe ile karşılaştığınız zaman bunu profesyonel bir şekilde yürütebilmek adına bir şirkete ihtiyacınız var. Aynı zamanda Mercury gibi ya da Wise gibi business hesapları da açabilmek adına Amerika'da şirket kuruluşu gerekiyor. Amazon'da şu an şirketsiz neredeyse satış yapamıyorsunuz bile, hem kurumsallık için hem de hesap açılışı için Amazon'un sorduğu kısım şirketiniz var mı, şirket numaralarını bize bildir oluyor ilk aşamada. Dolayısıyla e-ticareti sürdürülebilir yapmanın artık olmazsa olmazı Amerika'da şirket açmak zaten. Dolayısıyla ben de yıllar öncesine gidip ilk şirketimi açtığımda ne gibi sıkıntılar yaşadım diye düşünerekten bu videoyu bir kere daha yenilemek istedim. Çünkü o kadar fazla hani 1500 dolar Amerika şirketini açayım, 2000 dolara gel Amerika şirketini açalım, işte 2500 dolara gel EIN numarası artı Amerika şirketi gibi fazla fazla fugasi diyebileceğimiz yalan yanlış bilgi var ki ben de yine bu videoyu yenilemek istedim bu yıla özel. Şimdi arkadaşlar gelin Amerika'da şirketinizi nasıl kendiniz kurabilirsiniz ona bakalım. Ancak onun öncesinde bu tarz videoların daha sık algoritma tarafından sizin karşınıza çıkarılabilmesi adına ve bize destek sağlamak adına lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Bununla beraber arkadaşlar öncelikle Amerika'da şirket açılışından önce ben bir adres tayin edilmesini daha doğru buluyorum. Neden? Şimdi biz Northwest'in sistemini kullanacağız. Northwest kayıtlı bir ajans. Dolayısıyla eğer sizin Amerika'da bir akrabanız yoksa, bir eşiniz dostunuz yoksa, kullanabileceğiniz bir adres yoksa sizden Amerika'da şirket kurulumunu yaparken hangi adres üzerine bunu açacağınızı soruyor. Eğer sizin böyle bir kullanabileceğiniz bir adres yoksa ne yapıyoruz? Sanal ofis adresi kiralıyoruz ve sanal ofis adresi üzerine Amerika şirketini kuruyoruz. Eğer sanal ofis adresiniz yoksa orada mecburen onların kendi kayıtlı ajans adresini aslında sisteme geçmiş oluyorsunuz. Öyle olunca da şöyle bir problem çıkıyor. Çok fazla insan onların adresi üzerinden online marketplace'lerde hesap açılışı yaptığı için bu tarz hesapların birbiriyle ilişkilendirip hesapların suspend olması çok olası. Dolayısıyla bence burada eğer varsa tanıdığınız bireyin adresi üzerinden Amerika'da şirketinizi açın ya da yoksa sanal ofis adresi alın. Şimdi ben de bu videoda sizlere hem sanal ofis adresini hem de Amerika'da şirket açılışını Uygulama olarak bilgisayarda gösteriyor olacağım efendim. Şimdi hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle sanal ofis adresinden başlıyorum. Çünkü bir adrese ihtiyacım olacak. Dediğim gibi eğer sizin hali hazırda bir adresiniz varsa lütfen burada o adresleri kullanın. Kullanabilirsiniz, sorun olmayacaktır ama bu adreslere ulaşabilme imkanınızın olduğuna emin olun. Çünkü eyaletten gelen mailleri size ulaştırabilecek birisi lazım. Yani sadece adres de yetmiyor. Dolayısıyla burada sanal ofis adresi kiraladığınız zaman onlar sizin adınıza gelen bütün mailleri sisteme zaten entegre etmiş oluyorlar ve oradan siz bunları görüntüleyip indirebiliyorsunuz. Ondan dolayı öncelikle bir adresinizin olmadığını varsayarak Amerika'daki şirket açılışından önce sanal ofis adresini göstereceğim. Bütün linkleri arkadaşlar açıklama kısmında da bulabilirsiniz benim şu an kullandığım uygulama üzerinde. Şimdi sanal ofis adresi için arkadaşlar öncelikle ana ekranda gelen kısımda Mail Forwarding for Individuals or Business. Biz bir business olacağımız için buraya business seçiyorum ve buraya arkadaşlar şirketinizin ismi. Şirketinizin ismi LLC o şeklinde yazıyorsunuz. Type of Business'a çoğunlukla herkes Limited Liability Company yani LLC olduğu için buraya LLC diyorum. Alt kısımda şirketinize gelen bilgilerin ve belgelerin aynı zamanda avukatınıza da kopyalanmasını, gönderilmesini ister misiniz diye soruyor. Burada bu kısmı çoğunuzda olmayacağı için no diyerek devam ediyorum. Sonrasında arkadaşlar bakın burada Service Type var. Service Type'da hani sanal ofis adresi mi istiyorsun yoksa sadece sana gelen maillerin forwardlanmasını mı istiyorsun? Yani bizim adresimiz üzerinden sana gelen mailleri sana mı forwardlayalım sadece? Premium mail forwarding olarak, yoksa sanal ofis adresiyle mi bunu yapalım diyor. Bizim bir adrese ihtiyacımız olduğu için sanal olarak Virtual Office'i seçiyorum. Ve burada arkadaşlar şirketinizi hangi eyalette kurduysanız burada da sanal ofis adresi olarak o eyaletlerden bir tanesini seçebilirsiniz. Ben şu an için Florida diyorum ve teslimat metodunu da arkadaşlar fiziksel olarak bana göndermelerini istemediğim için mailleri, çünkü buna gerek yok. Digital scan diyorum. Dijital olarak bunları bana göndermeni istiyorum. Bakın burada arkadaşlar toplam olarak aylık 29 dolar olduğu bize yansıyor. Aylık 29 dolarlık bir ücreti var bunun. Contact bölümüne geliyorum. Contact bölümünde arkadaşlar sizin güncel yaşadığınız adresinizi buraya yazın. İsim, soy isim, telefon numaranız, ülkeniz, adresiniz, şehriniz, ilçeniz ve posta kodunuz olmak üzere arkadaşlar bu kısımları dolduruyorsunuz. Akabinde account. Account kısmı önemli arkadaşlar. Şöyle önemli. Account kısmında şirketime dair gelen bütün mailleri portallarına yükleyecekleri için ben de bu portala login yaparak giriş sağlamam gerektiği için buradaki mail ve parola önemli oluyor arkadaşlar. Aynı zamanda size sizin adınıza bir mail geldiği zaman bu mailleri de size aynı zamanda mail ile e-mailinize bildirmiş oluyorlar. Ama platforma girip buradan verdiğiniz bilgileri ile giriş yapıyorsunuz. Dolayısıyla burada mail adresinizi ve şifrenizi girmeyi unutmamalısınız. Opsiyon olarak arkadaşlar hani Northwest'i kirala diyor. Kayıtlı ajans hizmeti için gerek yok. Son kısımda ise arkadaşlar payment bölümü. Payment bölümünde de kart bilgilerinizi girerek işlemi yapıyorsunuz. Yaklaşık 3 ile 5 saat arasında sanal ofisiniz arkadaşlar kurulmuş oluyor. Daha sonrasında sanal ofis adresinizi aldıktan sonra herhangi bir adresinizin olmadığınızı düşünerek şirket kurulumuna geçiyoruz. Şirket kurulumunda ise arkadaşlar belli başlı aşamaları yine doldurmam gerekiyor. Ne tarz bir business'a, işletmeye sahip olacaksın diye soruyor. LLC diyorum. Çoğu kişide olacağı gibi. Daha sonrasında hangi eyalette şirketi kurmak istediğini soruyor. Ben Florida'yı seçiyorum arkadaşlar. Florida'da şu an sadece eyalete ödenen ücret olarak arkadaşlar 125 dolar olarak bunu bize charge ediyor. Yani bunun ücreti şu an Florida eyaleti de ben belli başlı formları doldurup bunu mektuba koyup Florida eyaletine gönderdiğim zaman benden 125 dolar alacaklar. Eğer ben bunu online olarak halletmek istersem de 164, yani 39 dolarlık benim Northwest'e ödediğim bir ücret var. Yani üçüncü parti danışmanlık şirketlerine göre zaten bu rakam oldukça arkadaşlar minimal. En aşağı kısımda we will file your beneficial ownership information for you. Arkadaşlar BOI beyanı son yıllarda gelen bir beyan. Bu beyanı her şirketi sahibinin yapması gerekiyor. Tamamıyla kara para aklamanın önüne geçmek için Amerika Maliye Bakanlığı'nın çıkardığı bir yasa gereği. Bunu arkadaşlar eğer Northwest'in yapmasını istiyorsanız artı olarak 25 dolar ödemeniz gerekiyor. Bunu ancak ödemenize gerek yok. Çünkü BOI beyanının nasıl yapıldığı benim videolarımda yer alıyor. Kanallar bölümünden bakabilirsiniz. Zaten bu videoyu da koyarım. Oradan da aynı zamanda BOI beyanını nasıl yaptığımızı izleyebilirsiniz. Artı 25 dolar fazladan vermeyin yani. Bu kısmı tamamladıktan sonra Company diyorum. Arkadaşlar şirketinizin ismini giriyorsunuz. Şimdi şirketinizin ismini girerken hatırlayın, burada sanal ofis adresinde şuradaki company name'e de şirketinizin ismini giriyordunuz. Dolayısıyla burada bu isimleri girmeden önce hem sanal ofis adresinize vereceğiniz isim hem şirketinize koyacağınız ismin mutlaka ve mutlaka onaylanabilir bir isim olduğuna emin olun. Bunu da şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Florida Business Name Search diyorum. Florida Department of State'in adresine geliyorum. Name diyorum search by kısmında. Mesela ben Magnificent Goods LLC. Şimdi Magnificent Good LLC diyor. Magnificent Good LLC'ye bakıyorum arkadaşlar. Burada böyle bir isim yok. Dolayısıyla ben bu ismi kullanabilirim. Ve hocam ben Florida'da şirketimi açmıyorum, ne yapacağım? Sorun değil arkadaşlar. Mesela şirketinizi Delaware'de açacaksınız. Delaware'de açacaksınız. Yani Delaware Business Entity Search diyorsunuz. İlk gelen sayfaya tıklıyorsunuz. Şurada entity numarasıyla arkadaşlar ben ne demiştim? Magnificent Goods LLC. Search diyorum. Bakın no records found diyor. Yani böyle bir şirket yok. Dolayısıyla bu benim için bir yeşil bayrak. Ben bu ismi kullanabilirim. Bunu yapın. Bakın daha sonrasında sanal ofisinizi ve şirket isminizi belirleyin. Daha sonrasında arkadaşlar burada da yani avukatınıza yollayalım mı diye soruyorlar şirkete gelen mailleri. Hayır diyorum. İşinizin amacı ne? İşinizin amacı eğer e-ticaret vesaire gibi değil de çok spesifik bir amaca hizmet ediyorsa o amacı ChatGPT gibi yapay zekalarla üretip buraya ekleyebilirsiniz. Ama buradaki generic business benim şu an e-ticaret satıcılara hitap eden bir açıklama olduğu için buraya use Generic Business Purpose diyebilirsiniz. Generic olarak kar amacı gütmek için kurulan bir LLC şirketidir şeklinde generic iş amacını kullanabilirsiniz. Şimdi en önemli kısma geldik arkadaşlar. Bakın burada fiziksel adresiniz, yani fiziksel adresinizden kastı şu. Şirketinizin bağlı olacağı adres hangisi diye soruyor. Yani kayıtlara girdiğiniz zaman sizin şirketiniz hangi adres üzerinden gösterilsin diyor. Dolayısıyla buraya Our Registered Agent adresi derseniz herkesin kullandığı ortak adresi söylemiş oluyorsunuz. O yüzden ben önce size virtual adres almayı gösterdim. Daha sonra şirketi gösterdim. Buraya giriyorsunuz ve buradan Specify Address diyorsunuz. Specify Address'ten arkadaşlar sanal ofis adresinizi kurduktan sonra size atadıkları ve kira sözleşmenizde de yazan, sanal ofis adresinizde kira sözleşmesi vardır. O sözleşmedeki adresinizi buraya noktası virgülüne giriyorsunuz. Aynı zamanda mailing adresiniz, yani sizin şirketinizin bir de mailing adresi, maillerin alınıp verildiği adres olarak da arkadaşlar yine specify address diyerek aynı adresi sanal ofis adresinizi veya bir tanıdığınız aracılığıyla kurduysanız onun adresini buraya giriyor oluyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar management. Amerika'da şirketler management şeklinde yürürler. Management'da iki kısma ayrılıyor. Üyelerin yönettiği şirket, manager'ların yönettiği şirket. İkisi de aslında 3 aşağı 5 yukarı aynıdır. Dolayısıyla burada member managed diyebilirsiniz arkadaşlar. Burada eğer siz bu şirketi iki arkadaş, üç arkadaş kurduysanız add member diyerek o kişileri buraya ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Ve ikiniz de şirkete eşdeğer bir paydaşı olmuş oluyorsunuz. Eğer tek kişi kuracaksınızsa add member demenize gerek yok. Üstte eyaletle paylaşacağınız kısım var. Buraya list with state derseniz eyalette ben nasıl daha demin şirket araması yapıp karşıma şirketler çıktıysa aynı zamanda sizin şirketleriniz de böyle çıkar. Omit derseniz eyaletten bunları gizlemiş olursunuz ama ben bunu önermem. Dolayısıyla burada list with the state diyerek buraya şirket sahibinin ismi, last name'e de şirket sahibinin soy ismi diyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında address record, yani eyalete de göstereceğiniz adresi de arkadaşlar specify address değil. Yine daha demin atadığımız adresleri giriyoruz buraya. Yani sanal ofis adresiniz veya bir başkasının adresini kullanıyorsanız şirketiniz için onun adresi olarak. Contact bölümüne geliyorum arkadaşlar. Buraya yaşadığınız yerin adresini giriyorsunuz. İsim, soy isim, telefon, ülke, adresiniz, şehriniz, ilçeniz, posta kodunuz olmak üzere. Account bölümü arkadaşlar yine daha demin sanal ofiste gösterdiğim gibi aynı panele giriş yapıp mailinize gelen bütün şirketle alakalı belge ve dokümantasyonları görüntüleyebilmeniz adına Northwest üzerinden buraya bir mail adresi ve şifre giriyorsunuz. Business Identity kısmı arkadaşlar burada size 90 gün boyunca hani bizim şirketinize dair bir domain verelim, web site verelim gibi ve 10 tane mail adresi verelim gibi bir kısım sunuyorlar arkadaşlar buraya. Ben bunu önermem çünkü 90 günden, yani 3 aydan sonra size ekstra olarak bir maliyet çıkaracaklar ve bunu Hostinger gibi yerlerden yaparsanız bu maliyet daha az oluyor. Dolayısıyla onların servisini almanızı önermiyorum size. O yüzden burayı boş geçelim. Yine bu kısımları da doldurmanıza gerek yok eğer almayacaksınız. Opsiyon olarak arkadaşlar Tax ID'niz, Premium Mail, forwardlama ücreti gibi farklı farklı ekstra upselling hizmetleri sunuyor. Bunların hiçbirine evet demiyorum. Gerek yok çünkü. Payment diyorum arkadaşlar. Payment bölümünde dikkat etmeniz gereken en önemli kısım şu. Kartınızın Türkiye kartı ise yurt dışı alışverişlerinde mutlaka açık olması gerekiyor ve kartınızın arkadaşlar Genel olarak alışverişlere de açık olması gerekiyor. Bu iki kısmı mutlaka atlamayın. Önemli olacaktır. Ardından arkadaşlar bütün işlemleri açtıktan sonra burada login diyorsunuz Northwest'in sitesinde ve panele daha demin size gösterdiğim kısımlara girdiğiniz mail adresiniz ve şifrenizle beraber artık panele giriş yaparak size gelen bütün mailleri Northwest oraya yüklüyor. Siz orada görüntülüyorsunuz. Şirket açılımı arkadaşlar bu kadar basit. Şirket açılımından sonra işte nasıl EIN numarası alınır, nasıl ITIN numarası alınır gibi ekstra kısımları da kanalda bulabilirsiniz. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Eğer anlamadığınız ya da oturmayan bir kısım varsa kafada lütfen bunları bize aşağıdaki açıklama kısmından belirtmeyi unutmayın. Bütün yorumları okumaya çalışıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.